İşin Mutfağı'nın ikinci bölümünde bugün Joao Mario ile yarışacağız. Ben muhlama yapıyorum.
João Mário, vou fazer menemen para o pequeno almoço. Good, Baba? Or more or less? Quick? <laughs> Yeah, this is professional level.
Benim yapacak bir şeyim yok ya, alıp koyacak mı?
Os tomates.
O que é que tem?
Como é de cansa?
É?
Metade dos tomates já foram embora. Primeira vez.
Primeira vez que eu corto uns tomates na vida.
Primeira vez, primeira também.
<laughs> Este então. Acho que isto vai-me trazer problemas que a minha mulher vai pensar, ele não cozinha em casa.
Então ela tem que ver como tu vais. Olha, é muito bom.
Está muito grande ou não?
Çok iyi yaptığını zaten.
Ainda por cima eu tenho...
Emirhan.
Abi sorar mısın? Portekiz'de muhlama, ay menemen var mı?
<laughs> Em Portugal tens menemen.
Não. Tens ovos mexidos, mas sem tomate.
Vallahi ben bu takıma kolay şeyleri başarmak için gelmedim. O yüzden ama birazcık büyük ustam, ben sana söyleyeyim. İyi tamam. Sana güveniyorum. Sen de bana güven.
Ah, ok.
O zaman biraz büyük tereyağı kesmem lazım. Abi en sevdiğim yemek.
Olha aqui, ó, os pimentos.
Yalnız Emirhan çok iyi gidiyor abi.
Abi benim en sevdiğim, açken her şeyi yerim ben abi açken. Aynen, yemediğim birkaç şey var o kadar. Patlıcan, balık. Evet, bu tarz şeyleri hiç yemem.
Yok.
O maior desafio de hoje, qual é a minha comida favorita?
Comida favorita. Sim.
Bacalhau.
Bacalhau. Ama você também um peixe também chama bacalhau, é?
O peixe é que se chama bacalhau.
Bacalhau.
O meu?
Ben yemeye başlıyorum ama onunki kaç dakika sonra biter?
Bacalhau à Brás é com batata palha.
Denk getirmeye çalışayım. Benimki biraz kısa sürer ona göre. Muhlama şeydir abi. Denenince soğuyacak ama soğursa tadı bozar, kaybederim. Kaybedersem hiçbirinizle konuşmam. Ben Joao'ya bir soru sorabilir miyim? Yemeği ortalama kaç dakika sonra biter?
Quando vai acabar cozinhar? Savaş 10 dakika dedi.
10 dakika. Quando é que vai acabar?
Tamam, ben bir dakika içinde başlarım.
Então, depois é só meter na frigideira, não é?
Birazdan atacağım zaten bunları ben tavaya, bitireceğim.
Emirhan, Joao vai fazer yemek gidiyor.
Vibe'ı mı? Aldım. Ben aldım.
Ela acha que tu tem esse vai que tipo cozinhar.
Aldım ama bu menemen şeyini alamadım.
<laughs>
Mas menemen no Porto.
Evet.
Eu posso comer agora, cozinhar.
Hey, you try first time, huh? This. Ah, okay.
I never tried before.
Me too. Me too.
Emirhan, ilk bölümü izledin mi?
Evet, Tayyip'le kimdi, Felix?
Nasıl buldun?
Vallahi ben jürilerin adil olduklarına inanıyorum Necip abinin ve kimdi diğer jüri? Amir. Amir'di, evet. Ama ben Tayyip'in o kadar da iyi yemek yaptığını düşünmüyorum kardeşim. Bilmiyorum. Bir gün onunla da challenge yapmak isterim. Beni Tayyip'le denk düşürürseniz burada.
Felix biraz kültür kurbanı oldu galiba.
Evet.
Kendi kültürüne, gördüğü kültüre.
İnşallah bugün de Joao Mario kültür kurbanı olacak.
Comida favorita turca.
Turca?
Sim.
Kebab, muitas vezes. Ou...
Like kebab?
Yes. You don't like? Mas o kebab tem outro nome. Como é que se chama o outro? O dono, como é que é? Doner.
I think better chicken bro.
Ah, yeah, but chicken is chicken. It's not like a plate, you know? Of course, chicken is really good, but...
I know.
Emirhan, jüriye güvenin var mı? Salih ve Gedson.
Abi ben açık açık konuşabilir miyim burada? İster yayınlar ister yayınlamazsınız. Tamam. Salih abi yani Türk olduğu için yani bu yorumu yapıyorum. Siz de diyeceksin Salih de Türk ama gurbette olduğu için Portekizli Portekizli'yi tutar abi. Ben öncelikle bunu söylüyorum.
João português. O Gerson vai dar muito bom pontos ao João.
Vay kardeşim.
Ah, pois. Mas o Jetson não sei se percebe muito culinária, mano.
Gel kardeşlerim benim.
Mıhlama mı abi bu?
Evet kardeşim.
Daha bize yapmadın abi, burada yapıyorsun. Ben anlamadım ki.
Biraz daha koyayım mı?
Abi bir şey diyeceğim.
Evet abi, çok büyük tava bu ya.
Bize ne zaman evinde yapacaksın? <laughs> Mıhlamayı.
Mustafa dur. Bir dakika cevap vereceğim. Abi biraz.
Emirhan abi biraz stres olmuş gibi gözüküyor.
Kardeşim. Sen benden iste. Ben istediğin zaman sana her şeyi yaparım. Ama tavuk soteyi çok iyi yaparım. Bugün arkadaşımız menemen yapmak istediği için ben bu yüzden ben de muhlama yapayım dedim. Pek beceremem. Daha önce yaptım mı diye sorarsanız yapmadım.
Ha, peki Pınar abla yapıyor mu hiç? Güzel yapar mı ya da?
Annem, benim annemin eli çok lezzetlidir. Ellerinden öperim.
Buradan çok sevgiler.
Herkesten önce izler o.
Abi o zaman senden bir gün tavuk sote bekliyoruz evinde. Bunu da yayınlayalım.
Bugün bu muhlama çok kötü olursa Mustafa'dan dolayı beni konuşturuyor.
Abi biraz sanki dibi tuttu ama neyse. Ellerinize sağlık şimdiden.
Mario, do you trust the jury? Salih and Gedson. He says Gedson is from Portuguese and he support you.
But Jetson is half Turkish already. So this is a Turkish plate. So I trust him. So I trust Jetson.
Emirhan, Gedson artık neredeyse Türk oldu, onu tutabilir diyor.
Şansı yok.
Muito bem.
Seviyor mu menemeni?
Então, şunu sorabiliriz aslında. Soğanlı mı soğansız mı?
Evet, soğanlı mı soğansız mı?
Então, João, com cebola ou sem cebola?
Sem cebola. Sem. Acho que não combina neste prato. Acho que não combina neste prato. A minha mulher já provou este prato e comeu sem cebola e gostou. Ok. A little bit. It's okay?
João, quem come mais na equipa? O jogador que come mais?
Félix.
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 Emirhan, sence takımda kim en çok yemek yiyor?
Emirhan.
Que eu tenha visto o Félix.
Tayyip yiyor, bayağı yiyor Tayyip. Tayyip bayağı yiyor. Ben biraz daha su istiyorum.
Ve işte jürilerin jürisi.
Pikant. Evet.
Adalet timsali.
Jürisi.
Amigo.
Ah, faccio solo per voi, eh?
Va bene. Cosa stai cucinando?
Nemet.
Dimmi di nuovo.
Nemet. Nemet.
Mehmet.
Mehmet.
No, Mehmet.
<laughs>
Menemen.
The names for me is difficile, sì.
Menemen. Difficile, eh?
Però sto facendo con carino, eh? Per te, Jetson.
Sì, si vede, sì.
Un po' spicy, eh?
Ma si vede buona. Sì?
Sembra buona, no?
Sì, si vede buona. Vai,
Per quello aspettiamo che sia... Manca le uova, per quello vediamo.
poi vediamo, sì. Quanto metti?
Cos'è quello?
Uova.
Come riesci a spiegare quello piatto lì?
Cosa, non lo so, bu ne ya? Ne yapıyor? Emirhan ne yapıyor?
Muhlama.
Ha, mıhlama mı?
Evet.
O bu şey gibi gözüküyor. Tat.
Helva. İrmik helvası gibi abi, başlangıçta öyle duracak.
Helva da bir de irmik helvası gibi duruyor. Değil mi? Sonra olacak.
Yani herhalde olacak yani, ben öyle tahmin ediyorum.
Va bene amico. Bocca al lupo, eh?
Grazie. Speriamo un giuri giusto, eh?
Hadi. <laughs> Speriamo.
Speriamo un giuri giusto. Tu e Jetson.
Sì.
Più importante.
Sì, perché quello secondo me è impossibile che il mio piatto non sia meglio che quello lì.
Quanto numero? No, no, vediamo.
Non lo so neanche cosa sta cucinando.
Cosa? Ma menemen nostro come, famoso, nostro famoso meal bro.
No, questo lo so, però quello no. Sì, questo si mangia a colazione, no?
Sì.
Non solo a colazione.
Gördünüz mü? Bir de biraz Emirhan'la ilgileneyim ben.
Hayır abi, ne yardım? Adamla sohbet ediyoruz biz ya. Duyuluyor her şey.
Emirhan, neler var şimdi bu şeyin içinde?
Abi önce tereyağı attık içine.
Tereyağı attın.
Evet.
Tereyağı eridi.
Tereyağı eridi. Birazcık mısır unu attık.
Ne attın dedin?
Mısır unu.
Mısır unu atıyorsun. Tamam.
Evet, mısır unu da biraz kavruluyoruz. Suyla beraber karıştırıyoruz abi.
Muhlama.
Ondan sonra peynirlerimiz, iki çeşit peynirimiz var.
Bir kaşar peyniri, bir de ne o? Beyaz peynir.
Abi beyaz peynir değil. Ne peyniri? Adını unuttum şu an.
Ne o?
K ile başlıyor.
Ne? Ne?
K ile başlıyor.
Ne ama? Kokonat yağı mı? Anlamadım. Anlamadım ki.
Kolot peyniri.
Kolot he.
He? Salih abi ben terledim bak.
Gel uzak. Sıcak baskı mı? Tamam bakınca. Şey bu puan durumu nasıl veriliyor? 10 üstünden mi? Tadıyoruz. Tamam. Tamam. Bu işin sonu omlete gidiyor gibi hissediyorum ha.
Abi erimesi lazım. Biraz uzun sürüyor. Uzun herhalde öyle yani. Bize küçükken böyle öğrettiler.
Menemenin duruşu daha iyi gözüküyor açık konuşmak gerekirse ama bittikten sonra konuşmak önemli. Son sözün ustalar tarafından nasıl söyleneceği önemli. Bakalım. İkisi tamam işte dedim ya son söze, aynen öyle, son söze bakacağız ama bakalım.
Abi podyuma mı çıkıyoruz? Görüntü mü önemli? Adam tadacak tadıyor.
Koku güzel geliyor şu anda, değil mi? Pozitif bayağı. Ama işin sonu önemli.
Not bad.
He?
Not bad.
Not bad bro.
I think six is enough, no?
Six.
Sei.
Quanto persone mangiamo?
<laughs>
Oo, Emirhan, Emirhan.
No, però. No, sì, questo no. Si spara tutto.
Allah ben terlettiniz ya. Stres yap. Ben stres yaparım abi. En son bana basket atın dediniz. Rezil olduk millete.
Evet. O videoları gördük. Neydi video? Aha.
Eh?
Bravo, bravo.
Grazie.
Önce bitirdi. Bir puan aldı burada.
E agora meto onde?
Nasıl?
Não está mal.
Masa.
Bunun erimemesi normal mi ya?
Joao Mario'nun erken bitirmesi biraz
Ama ben biraz geç başladım çünkü menemen muhlamaya göre biraz da
baskı oluşturdu mu?
Zaten baskılı başladım. I call my mother. I ask. Yes bro. Az kalsın babamı arıyorum ya. Kaşarımızın biraz da erimesi lazım. Anne, nereye gidiyorsun?
Veterinere.
Heh, tamam. Biz çekimdeyiz şu an. Yemek yapıyoruz.
Evet.
Ben bir muhlama yapıyorum.
Tamam.
Ama senin bunu görmen lazım şu an. Bir saniye şunu bir ters çevireyim. Şu an nasıl gidiyor? Tip olarak. Yani tipi nasıl sence? Kaşarın erimesini bekliyorum biraz daha.
Yalnız kaşarın erimesi öyle yapmayacaktın. Yanlış yapmışsın.
Nasıl yapacaktım? Sessiz konuş biraz.
Böyle ilk önce tereyağında kavurdun mu?
Evet, tereyağını kavurdum.
Kavurduktan tamam.
Mısır ununu kavurdum.
Huh?
Tamam kavurdun.
Looking good, huh?
Kavurduktan sonra suyu ekleyeceksin.
<laughs> What is this?
Suyu da ekledim.
Ekledikten sonra kaşarı açacaksın.
Ya abi bunu dışarı çıkar. Yemin ederim var ya, yakarım yemeği ya.
Şu adamın yemeğine bak.
Oğlum muhlama bu. Hayatta kaç kere muhlama gör. Ya çık dışarı. Ya abi. Hadi. Ver anne. Ben buna biraz daha şey ekleyeyim mi? Neydi onun adı? Su. Hani şöyle çok gerildim ya. Anne bu gitgide bak gitgide şey oldu. Gitgide omlet gibi olmaya başladı bak.
Ama bu olmaz artık.
Tadı önemli.
Kurtaramaz.
Tadı önemli, tadı önemli, tadı.
Ya da şöyle bir şey yap.
Kurtaramazsın. Heh. Ne?
Sıcak su dök buna. Sıcak su dök bakalım. Çok dök ama bayağı bir dök.
Bayağı.
Evet. Onu çorba tarzında olsun. Yavaş yavaş karıştır. Kaşar onunla bir daha yoğunlaşsın.
Abi acil acil sıcak su alabilir miyim şu şeyin içine? Atmayayım mı? Tamam. Abi siz menemeni denettirin istiyorsanız ben bir 2-3 dakika daha işim var. Ya anne rezil o. Ben niye ilk başta annemi aramadım ya? Sorry bro.
Don't worry, don't worry. We have time.
Abi ben tavuk sote yapacaktım. Bana kim dedi muhlama yap ya?
Emirhan, Gedson var ya, hayatta beğenmez benim yemeğimi ya. Abi ben halledeceğim. Ben kendime güveniyorum. Şu an gayet istediğim gibi oluyor.
Ben sana güveniyorum.
Ne? Tamam mıyız? Kapatayım mı ben bunun altını?
I think mine is better.
Oh, I'll have that one, definitely.
It's different, huh? Let's see. The part looks good, but I'm not sure about.
Will you make it home as well?
No, this is a Turkish plate.
Just
They used to eat in breakfast. It's like scrambled eggs.
Yeah,
exactly. You know better than I me. <laughs> Yeah.
Evet.
He?
Tadına bakalım.
Bulamıyor mu?
Bakıyorum.
Oluyorsa sıkıntı.
Kaşar sanki böyle sallanması lazım.
Abi hayır, bu o peynirden yok. O peynirden yok. No. Abi yalan söylüyor abi ya.
Yalan mı söylüyor?
Yalan söylüyor abi. Ben tattım.
Rize, tu comeste isso no Rize muhlama. No norte da Turquia é muito famoso.
Abi yalan söylüyor. Bildiğin.
É, nunca.
Gayet muhlama tadı var abi.
Eu não gosto de queijo.
Ben zaten peynir sevmiyorum. Abi ben abi doğru yorum yap.
Doğru yorum yapacağım ya. Biraz dur bakayım. Çok sıcak oldu. Biraz üfleyerek yiyeceğim.
Sıcak mı abi? Sıcak olmasını Beğendim.
Güzel. Bana önce söyledi ama bu arada. Ben peynir sevmiyorum falan diye.
Abi adam peynir sevmiyor. Ben Sağlık olsun.
Şanssız bir tercih oldu.
Ben tercihi de ben yapmadım. Çünkü o tercihi yaptığı için ben ona uymak zorunda kaldım.
Ben çatalımı değiştirmek istiyorum.
Emirhan.
Tatlar karışmasın.
Emirhan, it's not bad, but I don't like cheese.
I understand, but everybody say muhlama, muhlama because he try breakfast, bro. This, you know, menemen. Same.
Breakfast.
I want chicken.
Chicken.
Yes.
If you make chicken, I'll give you 10. With rice.
I go.
Hala bu sakat öyle. Adam.
Güzel olmuş. Bu ne?
Ama hani 1-0 geride başladık önce.
This is my speciality, bro.
Yes, I understand bro, but he don't like cheese.
Yeah, it's not fair to. Tá bom? Good or not? You can eat.
We will be honest. Yes. Okay, after. Comment after. Ben menemene devam edeceğim gibi duruyor.
Ben kameralar kapandıktan sonra konuşmayı tercih ediyorum artık.
Ben merak ettim gerçekten.
Söylemeyeceğim.
Güzel.
Gayet güzel.
Gayet güzel bence de.
Mesut niye vermedin?
Okey yani. Vallahi.
Menemeni de yesene be abi, menemeni de ye.
Abi ben şu an niye eziliyorum? Zaten yaptım. Zaten yapmışım. Kimse kötü demiyor ki. Adam peynir sevmiyor adam ya. Aa vallahi çıldıracağım şimdi ha.
Tereyağı çok fazla ama.
Tereyağı hiç, tereyağını az bile koydum abi.
Ya ne kadar bu tereyağı fazla içine.
Vallahi çok güzel.
Muito manteiga.
Bunu yiyelim abi.
Yenir bu. Güzel olmuş. Menemen de güzel.
Oh wow!
Bir git lan.
Incredible.
Abi tada. Tat. Kesinlikle tat. Thank you bro. Kesinlikle tada. Peynir sevseydin kaç verirdin? Söyle abi.
Do queijo, quanto ponto poderes dar?
If I like cheese, I will have to put like a what.
We have to speak.
6'ya 5 diye düşünüyorum. 8-7. Güzel. Güzel. Tat. Kesinlikle tat.
Podes comentar agora em inglês e em português.
Para mim, é um prato mais difícil de fazer, de ser feito e tudo mais.
Bence çok zor.
Mas o facto de eu não gostar de queijo
Ama maalesef peynir sevmediğim için yani çok büyük bir dezavantaj orada.
é uma desvantagem grande.
Rize'de hiç yememiş.
Rize nunca comeste?
Não, não como queijo.
Şimdi bana gelelim. Şimdi Emirhan'ın tercihi biraz daha zor bir tercih.
Difícil, uma escolha muito difícil que é Emirhan.
Yani menemen'de neredeyse haftada bir kere yediğimiz bir yemek.
Menemen cada semana comemos, pelo menos uma vez.
Şimdi Gedson nasıl peynir sevmiyorsa ben burada puanlamayı Emirhan'ın zor tercihine bir puan daha fazla vermek istedim.
O Gerson não gosta do queijo. Eu dei um ponto mais porque Emirhan escolheu uma comida muito difícil.
Ama zaten çok da bir puan farkı vermedik yani.
Não é muito, 8, 7.
Hey, Emirhan, Emirhan, next time make pide. Make pide next time. I give you 10.
Still.
Oğlum adam diyor ki, tartmadan önce dedi ki ben peynir sevmiyorum ki.
Koymasaydım keşke peynir o zaman.
Bak şimdi abi. Ben moralim bu, ben sinirleniyorum abi. Çıkar mısın abi?
Peynirsiz yapabilirdi bence.
Gayet iyi puan aldım da abi. Bak bunlar strateji. Neyse tamam ben tamam.
Abi muhlama global bir yemek değil bir kere, seçilmez ki.
Tayyip sen kaç puan almıştın ya? Normal.
8-7 aldım.
Evet, tamam sıkıntı yok. Ben de 8-7 aldım.
O kaç aldı Mario?
O galiba 9-8 falan alacak. O strateji yaptılar onlar. Neyse bakacağız.
Mario helal olsun abi, çok güzel görünüyor.
Ne? Kanka çünkü salçayı çok koydu. Domates sosu ne varsa içine. Abi bak. Kardeşim bak gel seninle sohbet edeyim, onlar şey yapalım.
Evet.
Biri peynir sevmiyor, diğeri menemeni çok seviyor. Ben nasıl kazanayım ki? Böyle adaletli bir şey olmamış yani. Abi ben eziliyorum burada. Basketbol mevzusu bir. Bu iki. Üçüncü ne olacak acaba?
Puanlamadan önce yorum yapmak istedik. Şimdi dediğim gibi Emirhan'ın seçimi biraz daha zordu. Ama Mario'nun menemeni de çok güzel olmuş.
O menemen do Mario é muito bom.
Tamam, zor ama çok güzel olmuş.
É muito bom.
O yüzden ben Mario Emirhan'a göre bir tık daha fazla puan verdim.
Eu dei mais pontos ao Mario.
Normal abi. Beğendiysen normal yani.
Evet.
Tu gostas é normal.
Ya seni kahretmesin ya. Şuna kaldım ben ya. Çok üzülüyorum ya.
É muito triste porque mais tarde por causa de O que tu queres falar?
Haydi.
Yorum yapsın.
Sendo honesto, eu não sou muito fã de menemen.
Menemenin çok büyük hayranı bir adam değil. Çok sevmem menemen.
Mas o prato do João, bem apresentado, a comida, com gosto.
Abi sunum nerede? Ne sunumu? Ne sunumu? Bir dakika abi. Ben anlamıyorum.
Bütün ekmek abi. Bütün biber bırakmışım. Abi neresi sunum ya?
Mutfaktaki malzemelerle güzel bir sunum yaptım, dekorasyon yaptım diyor.
Puanlama geliyor.
Ben yarıda bıraktım her şeyi. No.
For this. Ben abi bir şey söyleyeceğim. Gerçekten Salih abim Gedson'un puanlamasına bir şey söyleyemem çünkü adam peynir sevmiyor birincisi.
Ok, respeito dos pontos Ele não gosta de queijo.
Bence peynir sevmemesine göre 7 puan gayet iyi.
7 pontos é muito bom, mesmo que seja, talvez tu não gosta de queijo.
Salih abinin verdiği puan seçimime göre verdi ama tadını beğenmediğini düşünmüyorum. Sadece menemeni daha çok beğendi.
Acho que o Salih gostou do sabor, mas ele gostou mais menemen.
Çünkü o da menemeni daha çok seviyor muhlamaya göre. Ben bu tesiste muhlama yiyen birini görmedim zaten.
Nunca vi uma pessoa que come essa também não sei por que eu fiz essa comida.
Neden muhlama yaptığımı ben de bilmiyorum. Karadeniz mutfağı dediler.
Eles falaram
Kahvaltı dediler.
pequeno almoço.
Ben seçimim tavuk soteydi. Arkadaşıma
Eu ia fazer frango.
hani eşit olsunlar diye muhlama yapmayı seçtim.
Um pequeno almoço para ser igual e eu fiz essa coisa.
Bu yüzden mağlubiyetimi de onaylamak zorundayım. Onaylıyorum. Bir şey söyleyemiyorum.
Tenho que aceitar.
Mario'yu tebrik ediyorum. Ben bu kadar.
Thank you, Bob.
Your turn.
Ya bir şunu tadacağım ya. Nasıl güzel olmuş ya.
Say something, bro. It's your turn.
Good. Thank you.
Just Yeah.
No, was no. Was fun to cook for the jury.
Yemek yapmak çok keyifliydi. I translate, bro. Start
He did a really difficult plate, I know.
Çok zor bir yemek seçti biliyorum.
I could see the preparation was difficult,
Hazırlığı gördüm, gerçekten zordu.
But it's like football. Sometimes
Bu futbol
sometimes the easy thing is the nicest. You know.
Futbolda da böyledir. Bazen basit şeyler en güzelidir.
You want to eat? Ah, okay. And it's not fair because Gedson, he played for Rize, he lives there and he doesn't like cheese.
Yes, bro. I don't know, this guy they don't like cheese.
<laughs> No, I don't like cheese too, but I like the plate. Eh?
Yes, you like.